Gündem maddemize devam ediyoruz. Şimdi konuklarımız arasında konuşma yapmak isteyenlerden Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Ömer Lütfi Özenç. Başkanım buyurun. Buyurun.
Sayın Divan, meslek mensuplarının, sivil toplum kuruluşlarının değerli yöneticileri, değerli meslek mensupları, meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında özel istek üzerine konuşuyorduk. Yani arkadaşlarımız sağ olsun konuşma.
Başkan ses gelmiyor biraz ya.
Efendim?
Mikrofon yanınızda istiyorsanız başkan mikrofon açabilirsiniz.
Ses gelmiyor.
Oradan.
Yeşil yanıyorsa çalışıyor demektir.
Tamam.
Böyle,
Evet, geliyor.
Geliyor.
böyle daha iyi oldu, evet. Ben cümleten saygıyla selamlıyorum Hazirun'u. Burada İrfan Başkan'ın konuşmasından sonra kendime çeki düzen verme gereği hissettim ama yine de samimi bir konuşma olması sebebiyle müsaadenizle ben de rahat bir konuşma yapmak istiyorum. Dedi ya, Hüseyin İpek sazıyla gelirse ona oy verir dedi, benim için söylüyor. Ama tabii yanlış şeylerle konuşuyorsun sevgili İrfan kardeşim. Yani nota bilenlerin saz heyetine katılmasından bahsediyor. Biliyorsun ben saz çalıyorum ama nota bilmiyorum. Kulaktan duyduğumu çalıyorum. Değerli arkadaşlar, ben emekli vergi dairesi müdürüyüm. Vergi dairesi aslında Mali Müşavirler Odası'nın, İstanbul Mali Müşavirler Odası'nın başarılı bulduğu yılın vergi dairesi müdürlerinden bir tanesiyim. Ve aynı zamanda Vergi Dairesi Müdürleri ve Müdür Yardımcıları Derneği GİMDER'in hem kurucusu hem de uzun yıllar İstanbul Başkanlığı'nı yaptı. Burada biz yani farklı açıdan bir şeyler anlatmak istiyorum. Onun için bunu ifade ettim. Değerli Genel Başkan burada gerçekten çok özel, güzel bir konuşma yaptı ve birlikte hareket etmekten bahsetti. Genelde konuşmacılar hep birlikte hareket etmekten bahsetti. Ancak biz Kanadın diğer tarafında görev yapmış bir insan olarak şunu söyleyebilirim. Biz vergi dairesi müdürleri bir araya geldiğimiz zaman Maliye Bakanlığı'nın yaptığı düzenlemeler, TÜRBAP'la birlikte karar alarak yaptıkları düzenlemelere şöyle kendi aramızda konuşurken diyorduk ki ya ne güzel bizim iş yükümüzü hep mali müşavirlere veriyorlar. Bizim vergi daireleri olarak iş yükümüz azalıyor diye konuşuyoruz. Şimdi bu taraftan bakıldığı zaman da evet gerçekten mali müşavirlik zor yapılabilecek bir meslek haline geliyor bunlar böyle olunca. Ancak Genel Başkanımız da ifade etti. Öncülerin Başkanı Serdar Başkan da ifade etti. Birlik olmak, birlik olmak yani meslek mensuplarının hedefe odaklanabilmesi, aynı hedefe odaklanıp da o hedefe ulaşma yönünde çaba sarf etmeleri ancak birlik olmakla mümkün. Ve o zaman hem meslek mensupları kariyer itibar kazanacaklardır, maddi kaynak kazançlar olacaktır. Hem de ülke kazanacaktır mali müşavirlerin daha onurlu işler yapmaları, saygın duruşlarını sergilemeleri, ülke kaynaklarına katkı vermeleri sayesinde. Ki bunlardan bir tane örneğini biz Şişli Belediyesi'nde yaşıyoruz. Bir mali müşavir geldi, Şişli Belediye Başkanı oldu. Ve bugün Şişli Belediyesi artık kurumsal bir yapı kazandı. Mali kaynaklarını düzeltti, yolsuzlukları, haksızlıkları önledi. Birçok çalışmalar yaptı. Yani mali müşavirlerin itibarlı yerlerde, saygın yerlerde bulunmaları ülke içinde çok önemli, bütün kuruluşlar için de çok önemli. Dolayısıyla ben derneğimize, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneğimize burada yaptığı çalışmalardan dolayı eski yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Ben de şu anda bu derneğin bir üyesiyim. Ve bu derneğin üyesi olmaktan da mutluluk duyuyorum. Çünkü bu biraz önce yapılan konuşmalar gerçekten beni hem mutlu etti hem motive etti. Genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Şimdi değerli konuklar, gündemimizin 5. maddesinde son bir konuşma isteği vardı konuklarımızdan. Lütfen onu da bir nereye koyduk?